Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün Bahattin Usta'nın yerindeyiz. Oğlu Ahmet abi yeni açtı burayı. Aynı dükkan, biraz güncelleme yaptı. Yeni bir Mercedes almış. Size göstereyim. Bunun restorasyon videoları inşallah sizinle olacak. 87 model, 124 kasa. Semih abinin araç da aynı motor. W126 ile. 2600 müydü abi bunun motor?
O 2600, evet.
2.6. Aynen. Araç çoğu yerinde boya yok. Bir ön çamurlukta bir karış. Bir de arka tarafta varmış boya.
Çamurluk ağzı.
Çamurluk ağzında. Şu kısımda. Şöyle ben içini göstereyim size. İçi kırmızı.
Ali'cim bir de klima var.
Klima var.
Otomatik sunroof var. El gazı var.
Oo abi gırtlak dolu desene.
Evet.
Ahmet abi yavaşça sökmeye başlamış hatta. Torpido gelecek mi?
Evet.
Kaplama mı yapılacak abi?
Yok, torpido gelecek.
Kaç binde?
Şu an 300 bindi değil mi? 320 bin falan ya.
320 binde ama 320 bindeki aracın koltukları da hissiyatını kaybetmiyor yani. Mercedes'in bu kalitesi var ya. Ahmet abi şu arka hoparlörleri falan iptal ediyor. Onlar falan var ya, yakışmaz buna yani.
Aynen abi. Fabrikasyon olacak.
Aracın kaportası çok düzgün. Şöyle bir korozyon falan yok maşallah ya. Daha şeyleri falan. Şurada yıldız mı diyorlar abi? Ha, burada işte yıldızlar.
Evet. Hepsinde var abi. Orijinal olmayan hiçbir yeri yok.
Yıldızlar burada. Hayırlı olsun. Şimdi buna komple boya, kaporta, yılların verdiği yorgunluklardan kurtulacak. Bagaj müsait mi abi?
Evet. Şöyle motoru da gösterelim.
Aynen abi.
Motoru oldu.
Hatta bir sesini de dinleyelim ya.
Evet. İstersen çalıştırabilirim.
Ön tarafa geçeyim ben abi. Maşallah. Motor sıcak. Etiketleri falan. Ahmet abi herhalde son zamanlarda bir 4-5 tane topladı.
Evet.
Hep ihaleden aldı. Bu ama ihaleden değil.
Evet.
Konya arabasıymış değil mi abi bu?
Evet abi, Konya. Üçüncü eli.
Üçüncü el.
İnşallah her şey dört dörtlük olur abi.
İnşallah.
Kapı setlerine de bakalım. Ahmet abi Pakolu'ya çevirecek misin? Doğru, şasi numarasında Pako olup olmadığı çıkıyor bunlar.
Orijinalde yok zaten. Jant kapakları dahi Mercedes, orijinal Mercedes.
Evet abi.
Onlar dahi bozulmamış.
Aracı muhafaza etmişler abi ya. Ahmet abi biraz modelli çalışır. Ama aynı zamanda bu dükkandan hangi araç çıktı arkadaşlar? Son İtalyan. Mavi 124'ümüz var ya. Geçen haberlere çıkan. O bu dükkanda toplandı. Ahmet abi babası ve amcası toplamıştı. Kaç yıl oldu abi? 4-5 yıl oldu değil mi? Ahmet abinin babası Konya'da ünlü kaportacılardan. Pepe Bahattin diye. Kendisi rahatsız biraz. Allah'ım tez zamanda şifa versin inşallah. Arkadaşlar bu aracın özellikle Mercedesçiler videoları sizinle olacak.
Evet arkadaşlar, şu an aracımız tüm hızıyla çalışmalar devam ediyor. Ustam başladı araca. Söküm işleri devam etti ve bitti. Şu an ufak tefek eksikleri yapılıyor.
Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Şimdi Ahmet abinin yanına gidiyorum. Bu video büyük ihtimal tek bir video tarzında olacak. Kaportacı Ahmet abimiz Mercedes'i toplamış. Tamamen bitirmiş projeyi. Onu bir gidelim görelim beraber. Bir inceleyelim. Arkadaşlar Bahattin Usta'nın yerine Ahmet abi, kaportacı Ahmet abimizin yerine geldik. Tamamlanmış proje. Selamünaleyküm. Ahmet abi kolay gelsin. Arabayı sonra gösteririm. Ne yapar? Hoş bulduk abi. Merhabalar.
Merhaba.
Abi hayırlı olsun. Tamamlamışsın.
Teşekkür ederiz.
Abi neydi bu? 260 mıydı? Kaç modeldi abi?
260E. 87.
Ama fena olmuş abi boyası, kaportası falan.
Uğraşıldı, yapıldı.
Özellikleri ne?
Klima, el gazı, otomatik, sunroof, 4 başlık, koltuk şişirme, bunlar mevcut.
Evet abi. Torpidosu değişti değil mi?
Evet.
Kozmetik yönüyle bazı sıkıntılar vardı abi herhalde. Ama abi
Arabanın evveliyatı hatasız denecek kadar temizdi. Yalnız güneş solması, bayağı da bir gümrükte kalmış.
evet, yaşının verdiği sıkıntılar vardı.
Aynen öyle.
O sunroof'ta olması iyi bir şey abi.
Kumaşlarında eksik vardı, onları getirttik.
Abi içinin renk kombinasyonu çok güzel zaten. Kırmızıyla birlikte.
Ali bu sadece 260'ta varmış herhalde. Ben daha önce çok toparladım ama bordosunu hiç görmediydim.
Evet abi.
Ama 260'ta çıkar dediler bana da.
Abi şöyle çekeyim bir.
Tabii tabii.
Ahmet abi bunu kendine mi topladın? Ahmet abi arkadaşlar sürekli Mercedes alır toplar. Böyle eş dosta kıramadığı kişilere hep kendine toplamaya çalışıyor ama eş dosta satıyor.
Aynen öyle. Eş dosta da veriyoruz.
Aynen abi. Plaka da güzelmiş abi. DS 133.
Abi istemişler almışlar. Bize böyle geldi de.
Evet abi.
Gümrükten çıkaran biz değiliz bunu.
Ne zaman çıkmış gümrükten?
Dediklerine göre 7 sene olmuş.
7 sene.
7 sene binmişler öylece. Hiç masraf etmeden.
Ahmet abi bir kapı da açsana, bir de motor içine bakayım. LPG var değil mi abi?
Takmışlar bize.
Ama daha farları, stopları, sinyali kendinin yani.
Tabii orijinal. Ben de Türkiye'de tek varım.
260 nadir mi abi?
Nadir. Çok SE'lerde 126 kasalarda çıkıyor da ben bunda çok nadir gördüm. Yani internette de 10 tane mi 12 tane mi ne sattık gördüm.
Ha, Sema abinin arabayı çektiğimiz motorla aynı mı bu birebir?
Aynı motor 260E o da.
Ha, onun videosunu da yukarıdan izler arkadaşlar.
O 126 kasa.
Buraya eklerim. Abi o bile o kasayla nasıl gidiyordu? Bu daha da bir fena gider.
Durmuyor. Durmuyor Ali.
Maşallah abi.
Durmuyor.
Yürüyene bir şey yaptın mı motora yürüyene?
Motora hiçbir şey yapmadık da ön üzerinde ufak tefek değişiklikler oldu. Hani Z-Rod'dur, tabla burçlarındadır. Onlarda bir şeyler yapıldı.
Evet.
Motorun da üfleme
Motora girmedin. Ne kadar masraf ettin abi? İşçiliğin hariç.
takribi işçiliğimiz hariç 25 ile 30 arası.
Oo, alınan malzemeler falan filan.
Tabi.
Bir de arabanın çoğu eksiği yoktu.
Eksik mi?
Mesela alınan ne malzeme? Benim gördüğüm torpido vardı.
Kumaşları, aynalar, işte lastik, jant kapakları yoktu.
Aynen. Aynen abi. Mesela fardı, stoptu. Bunlar bayağı bir fiyat artıyor çünkü.
Tabi onlar da pahalı.
Sürekli art.
Onlar da pahalı. Onlar da pahalı.
Her geçen yıl bir önceki seneye arıyoruz yani bunlarda.
Aynen öyle.
Abi Allah kaza bela vermesin.
Amin öyle amin.
Şöyle bir dıştan da bir videosunu çekelim.
Tabii tabii.
Arkadaşlar da görsünler. Bagajı da çekeyim ya. Arkadaşlar şöyle kısa bir gezintiye çıkalım. Pısır pısır yürüyeni maşallah çukurdan falan geçince. Önce bir yakıt alalım. Sonra hareketli görüntüler sizlerle olsun. Yakıt alırken de ben bir de dıştan çekerim.
Bu serinin abi 124 kasanın en büyük motoru ne biliyor musun?
Onu ben bilmiyorum. Ahmet Usta bu işin duayeni.
Ahmet Usta daha iyi. Aynen abi.
Ama alet çok iyi. Vites geçişleri falan harika.
Abi bak kaç model araba.
Bu herhalde 6-7. Sıfırdan yaptığımız araba bizim.
Evet abi.
En güzellerinden bir tanesi.
Arkadaşlar bu bölümde Mercedes'le beraberdik. Bir toplanma süreci Ahmet abinin eline koluna sağlık. Bu tarz videoları seviyorsanız bizi takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.